Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Denizkent Çifteçeşmeler Mahallesi'ndeyiz. Denize üç yüz metrekare, üç yüz metre uzaklıkta iki yüz yetmiş altı metrekareden oluşan bir arsamızın çekimine geldik. Arsamız tam arkamda bulunan yüzde on beş, yani toplam kırk kırk beş metrekare taban alanından ev yapabileceğiniz iki kat, hatta çıkmasıyla beraber iki buçuk kat ev yapabileceğiniz bir arsayı tanıtıyorum size. Şöyle gösterelim, bölgedeki evleri örnek olarak gösterebiliriz. Bu tarz evler yapabilirsiniz. Bir yazlık içinde bu metrekareler gayet yeterli bir metrekaredir. Yerimizin elektrik su sorunu yoktur. Arsa olarak geçiyor zaten. Denize de hemen üç yüz metre mesafemiz var. Bu denizimiz bu sol tarafında kalıyor. Elektrik direklerini de görüyorsunuz. Su sorunumuz da yok. Zaten yan komşu mesela bakın ekmiş, biçmiş istediği gibi ekebilir. Yaz kış gelebileceğiniz bir bölge. Yolumuz her zaman sağlam. Bu bölgede marketlerimiz vesaire de var. Detaylı bilgi için ekranda geçen telefon numaralarından ka-, bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.